60 FPS. Sana <laughs> Oğlum ya Yemin ediyorum böyle bir şey daha önce görmedim. Allah belanı vermesin. <laughs> Ama güzel. <laughs> Abi koptum ya. 10 <laughs> numara 5'ti yemin ediyorum. Aa <laughs> aşkım. Ah, Var ya <laughs> Allah'ım yavrum <yarabbim> ya. <laughs> Aboooo Ehehehe anlatamıyorum anlatacağım da Anlatamıyorum Öldüm Oğlum ada adam beni paket şov ya yapıyor ki burada. geldim Adam beni yukarıda arıyor. <laughs> ya oğlum nereye vuruyorsun? <laughs> oğlum adam nasıl bana vuruyor ben vuramıyorum ona. <laughs> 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 <Ya, gülüyor> <bir> şey <yapıyorum. gülüyor> Kaçtı. O da iyi. Vallahi o iyi. O ne Araç geliyor. Aa, Beyler klip alın. Klip alın. Klip klip klip. Demirim. Üstten biri geliyor. Kırmızı. Ben ben kaçtım orada. Oo! Klip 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 klip. Gidiyor mu lan koyayım? <laughs> Aldım. Ya. Oğlum, onu ya. <laughs> Aşağıda <laughs> ne yapıyorsun? Aşağı <laughs> <Şartıştım, batsızım, gülüyor> düştüm Ya var ya. Allah! Allah <gülüyor> ya. <gülüyor> Oğlum <gülüyor> ya arkadaş Yetmedi bitti ana satayım hillenmen ya. Ne diyor? Ben bacam. Lan düş Allah canını almasın ya. Oğlum ne biçim oyun? Tamam Tuttur ölecek. Aa, arabadayken öldürdüm lan. ya. Klip al klip. Yok ya. Noriye, Noriye lan, Noriye. Lan şura Allah'ım. <laughs> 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 Az önce dedim ki vereyim mi? Dur vedo. Nerede diye? Bilmiyorum. Ben bir gün aldım orada. Ölme sakın. Balım var mı? Öldük ama. oğlum ya, öldük Gelim. ya. Hayra hayır ölmedik mi? Öldük, ölmedik, öldük, gelsin. öldük. Aa balık attım, balık attım. Yok, öldüm. Sen ye. Sen sırtta beni içeri al. Ama ne lan akşam, öldü lan o zaman. Oğlum gözünü seveyim lan. Abi bari, sen atmasın böyle sen atma sen. Hayatımda böyle. Ya vallahi. Anda... Ya inanmıyorum ya. Ay, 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 ben, ben o YouTube'a koyayım ben o YouTube'a koyayım ben o YouTube'a YouTube <laughs> abi sana balık atıp kendimin balıksız kalmam arkadaş arka be senin canın da yok ya bana niye atıyorsun <laughs> abi